Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyayı yiyen köpek balığı oyunu oynayacağız ve şöyle küçük şeyleri yiyerek başlayayım. Bir saniye ya, çok ses var, şunları bir kapatalım. Tamamdır. Evet, şöyle şimdi bunları yiyeceğiz. Dev yaratık var, bize saldırıyor. Neyse, bunu hep şey yapmak istemişimdir, buldum sonunda oyunu. Bu arada oyuna para yatırmanız gerekiyor. A P K indirebilirsiniz. Buradan şöyle şunları yiyelim. Ne oldu? Video çekiyorum, yürü git. Neyse. Kapıyı kapat. Birazcık teröre uğradım. Neyse. Şuradan şunları yiyelim. Ve büyüyeceğiz. O yaratığı da yiyeceğiz. Sonra dünyaya falan geçeceğiz. Şu anda da mikrometredeyim. Mikrometredeyim. yüz yirmi üç mikrometre. Büyüyorum şöyle. Oh, her şeyi de yiyorum. Şuradan şunları da yiyeyim. Artık yaratıkları yiyorum. Şöyle. Her şeyi yiyeceğim yakında. Şimdi sıradaki amacımız o olacak. Şöyle hepsini yiyelim, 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 yiyelim. Of, çok güzel. Ne saçmalıyorum da. Şu anda suyun içindeyiz. Daha çok küçüğüz. Mikrometredeyiz daha. Şöyle şunları yiyelim. Yakında ıstakoza falan geçeceğiz. Dünyayı yiyeceğiz. İşte öyle. Şimdi şunları biz bir yiyelim de şu yemeden önce yiyor çünkü hepsine. Git başka bir şeyler ye. Bunlar bizim. Yani köpek balığımın. Şöyle şunu da yiyelim. Oyunun ismini bırakırım. Bence A P K indirin. Para istiyor çünkü. Sonuncu bölümde dünyayı yiyebilirsiniz. Ben şu anda sonuncu bölümdeyim. Şuradan yiyelim şunları. Aa, ne zaman bunu yiyebileceğim ben be? Daha çok sanırım. Bu arada balık, yunus falan da var. Onları da oynamamı istiyorsanız bu videoyu üç like yapın. Evet, şöyle izleyelim şunları da. Bakın mikropları yiyoruz. Yeşil mikropları. Şuradan ye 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 ye. Pis yeşil mikroplar.
Şunları da yiyeyim de bize aynı işte bir yandan bir yandan konuşamadım. Heh, şöyle şunu da yiyelim. Oo, büyüdük. Sonunda. O ne be öyle mor mor. Istakoz mu karides mi ne sanırım o da. Şunları şöyle bir yiyelim. Milimetreye ulaştık. Hasar veriyor bir de. Nereye gitsem bu çıkıyor ki. Şöyle hepsini ye, hepsini, hepsini, hepsini. Istakoz gelmeden hepsini ben yiyeceğim. Neymiş ki bunların ismi ya? Şimdi öğreniriz de. Kafa atayım belki gözükür. Şuradan hepsini yiyelim. Gözükmüyor da ismi ya. Ne zaman yiyeceğim? Yiyeceğim ki bunu. Bunların adı zooplanktonmuş. Zooplankton. Yalnız zooplankton yiyoruz. Zooplankton. Ya bir bırakın da ben yiyeyim ya. Açlar. Ah. Yedim. Şimdi neymiş bunun ismini bir öğrenelim de. Zooplanktonmuş bunun da ismi. Oh, ye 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 ye. Hepsini ye zooplanktonların. Hii, o ne öyle? Bunun da ismi zooplankton herhalde. Bu mu karides? Ama bunların karides olması lazım da. yedi milimetre olmuşuz. Hemen şuradan hepsini yiyelim. beş dakika olmuş ya. Eğer sığmazsa part ikiye atacağım. Şuradan, şuradan, şuradan. Bu köpek balığının ismini ne koysam acaba? Bu köpek balığının ismi köpek balığı olsun. Evet, köpek balığı. Köpek balığı. Şu anda yiyor her şeyi. Bütün zooplanktonları yedi. Şimdi sıra bunlara geldi. Hep şimdi hep bunları yiyecek. Köpek balığımız. Şöyle. Çok da güzelmiş ya bunlar.
Burada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Çok düşük izlenmelerim var da. Beğensen be. Garibanı sevindirmek sevaptır. Sığmazsa part iki koyacağım dediğim gibi. Ama sığar gibi düş, düş işte geliyor. Çünkü yerim var. Şu hepsini yiyelim. Ne zaman ıstakoz yiyeceğiz ya? Hii, ıstakoz beni kovalıyor. Kaç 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 kaç. Oh ye hepsini ye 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 ye. Şuradan tüm planktonları yiyelim. Ha bunlar krilmiş. Kril neyse artık. Şuradan ye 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 ye. Şimdi size bir espri yapayım. Niye bilmiyorum. Bir adam gülmüş bahçeye dikmişler. Ufak bir sessizlik ardından konuşmaya devam ediyorum. Neyse şuradan hepsini yiyelim balıklarımızın. Hadi köpek balığı be. Ve köpek balığı yerine köpek balık köpeği koydum. Evet, balık köpeği yiyor şu anda her şeyi. Balık köpeği balık köpeği yarışmacımız. Şu anda bayağı büyüdü artık. Yakında balıkları yemeye başlayacak. Prawn'mış bunlar. Artık neyse İngilizcem yok. Siz yoruma yazabilirsiniz. Biliyorsanız. Hmm. Ye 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 şunları ye. Çok da güzelmiş ya. Ne zaman bu hamsiler yiyeceğiz ya? Tabi bunlar hamsi mi de ne? Bari şu küçükleri yiyebileyim ya. Şimdi arkadaşlar hepsini yiyeceğim. Daha kaytalı. İşte kargayı yiyemiyorum be. Aha. Balıkları yemeye başladım. Balık köpeği hadi. Balık köpeği dedim bunların ismi. Ben de B on iki çok yüksek değil de düşük işte. Şuradan tüm kartalları yiyelim. Balık köpeği her, her işi görüyor. Şu kuru kafayı da yiyemez miyim ya?
Allah! Çok pis koydu ya. Hepsini, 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 hepsini. elli santimetre olduk. İlk başta milimetreydik. En azından şimdi santimetre olduk. Birazdan da metreye ulaşacağız. Şuradan hepsini yiyelim. Aha, penguen yiyebilecek büyüklüğe geldim. Şimdi şunu da yiyeyim. Bir, bir metre köpek balığı olmaya çok az kaldı. Hepsini, hepsini, hepsini. Oh, otomatik ağzıma geliyor. Lan ne kaçıyorsun oğlum? Gel. Arkadaşlar elli abone olursak yayınlarımız başlayacak. Lütfen abone olun. Yayınlarda böyle oyunlar oynarız. Aa, tahta kutuları yiyorum. Küçük ayıları da yemeye başlayacağım. Aa, küçük ayıları da yemeye başlıyorum. Ya. Bir ekran fotoğrafı alayım dedim. Vın çı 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 çı. Uuu, çı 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 çı. Rrrr, ta ta ta. onuncu dakikaya gelmişiz be. O hepsini yiyeceğim. Hepsi benim. I'm a legend. Amen. Thanos yerine Amen koydum artık. Hepsini yiyeceğim. Ye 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 ye. Oh, kalamarlar yiyorum. Kalamarlar. Hem de devasa. Hii, balinalar yemeğimi bırakın be. Garibanın yemeğinde de mi gözünüz var ya? Yürü git lan. Ha bir koyarım uçarsın ha. Uf, bir koyarım uçarsınız yalnız ha. Yürü git be. Benim yemeğim bu. Artık siz de benim yemeğimsiniz.
Neden bilmiyorum işte. Çok acıktım. Çünkü ben bir köpek balığıyım. Ay balık köpeğiyim. Ih. O helikopter. En sevdiğim ya. Bir de yanına buz kütlesi tadından yenmez. Lan siz benim yemeklerimi nasıl yersiniz ulan? Şunların hepsini şu küçük buz kütlelerini de yiyeyim. Hoppa. Küçük buz kütleleri. Çok severim. Şuradan gibiler ya. Ça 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 ço. Ça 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 ça. Evet, birazcık garip hareketler yapmış olabilirim. Neyse, şu anda arkadaşlar elli metre oldum be. elli metre olmuş hem ya. Uf, birisi falan. Yok ya, video sanırım da neyse. Fıçı hepsini. <gasps> Uçak en sevdiğim ikili. Lan ihanetçiler, niye bana saldırıyorsunuz? Yürüyün gidin. Gelme. İhanet. Oğlum siz bana ihanet et edecek. Siz de mi bana ihanet edecektiniz be? Siz de mi bana ihanet edecektiniz be? Lan köşeye sıkıştırırlar. Adamlık mı lan yaptığınız? Ben oğlum hepimiz aynıyız be. Irkçılık yapmayın. Gelme. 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 O hepsini yedim. Uçak combo. Yapamadım combo mombo da. Ya bırakın buz kütlelerimi ya. Bekleyin ulan, bir köpek balığına sataşmak yaptığınız en son şey olacak. Bence oldu bile zaten. Şuradan zup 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 zup. Oh yeah. Yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin be. Yürüyün gidin be. Iıı, yemek. Yemek. Gelme, gelme. Şu tekneleri bir yesem var ya. İçinizden geçeceğim sizin. Uf, nasıl zıplamış ama.
Oo, zıp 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 zıp. Ben bir köpek balığıyım. Balık köpeğiyim ya. Hadi be balık köpeği. Yaparsın oğlum. Aha. Gelin lan buraya. İşte ihanet, ihanetin bedelini ödeyeceksiniz demiştim ulan. Şu savaş uçakları da hiçbir şey de yaramaz. Göndermeyin lan savaş teknelerinizi, meklerinizi. Sanırım bu savaş teknesi değil de olsun. Hı. Oh, çok da güzeldi. Oo. Şu anda yiyorum dünyayı. İşte dünyayı yemeye doğru yaklaşıyorum. Katmanları yiyorum sanırım. Yok, bunlar katman değil de taş. Taşları yiyorum. Aa, katmanlara geldim. Tüm dünyayı yiyeceğim. Ben bir köpek balığıyım lan. Hmm. Oo, hepsini ye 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 ye. yüz on kilometre. yüz bir milyon yetmiş seksen doksan iki yüz milyon bilmem kaç kilometre oldum. O dünya yiyorum. Katmanlara geldim. Çekirdeği yiyeceğim şimdi. Oo, patlattım. Ye hepsini ye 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 ye. Oha, on beş megametre oldum. Hazır mısınız? Yiyorum, her şey bitiyor. Yiyorum, her şey bitiyor. McQueen bitiyor. Ay bitiyor. Oyun bitiyor. Hop. Ve ne diyor? Nano Shark A T M C bir tane şalteri çekersek, işte şaltere ait mi neymiş? Şalteri çekerlerse hiçbir işte yemeği durduracakmış bu köpek balığı. Bu neden işe yaramadı diyor sanırım. Bunu kim yapmış olabilir mi? Ne diyor sanırım. Anlamadım yani. Sonra buradan, evet, gördüğünüz gibi şerefsiz penguen koparmış. Sonra buradan köpek balığı da Satürn'ü Matürn'ü yemeye devam ediyor sonra. Continue diyelim. Ve oyun bitti. Oyunun ismini açıklamaya yazacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bu kadardı. Ve bay bay.